Selamünaleyküm arkadaşlar. Murat arkadaşımızın arabası vardı. Bu kare kasa Cherooke. Onu kaplatacağız. Bir iki çizim falan denedi. Kendisi bu işlerden anlıyor. Bizim de kaplamacı arkadaşımız var. Stok Custom Kenan. Bugün onun yanına uğrayıp bir görüşeceğiz. Şimdi Murat'ın yanına doğru gidiyorum. Evet Murat'cığım. Hazır mısın büyük gün için? Uzun zamandır görüşemiyorduk.
Ne yaptın?
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Koruyalım. Ay, hadi gidelim.
Sığamadım. Evet. Şimdi gidelim. Evet beyler. Kenan'ın dükkana geldik. Bu da Kenan'ın makine. Kenancığım selamun aleyküm.
Aleykümselam biraderim, hoş geldin. Ne yaptın? Az biraz işim var, halledeyim geleceğim oraya.
Tamam. Tamam gel. Kenan bizim kaplamacımız. Ankara'daki en değişik arabaları, en değişik kaplamaları yapan arkadaşımız.
Ne yazık ki benim.
Kendi manyağın tekidir, sabahlar ekmek al ve beş yüz beygirlik arabayla gidiyor. Şu demin gösterdiğim Nissan'la gidiyor.
Vallahi başka arabam yok. Yani mecburiyetten biniyorum.
Aracımız e, bu kare kasa.
Şimdi diyorsun ki sen buna kusmuk gibi bir şey yap diyorsun ha.
Murat'cığım sen bir tasarım gösterebilir misin?
Tasarımı göstereyim.
Gördüm ben onu ya. Kusmuk gibi bir şeyler olmaz olmaz. Allah aşkına. Aa, bunu da çek Kardo.
Kanka bak bak.
Bunu da çek. Bu ne oğlum?
Bu topograf.
Hayalet avcılar gibi olmuş.
Hayır hayır.
Böyle bir şey yapacağız Kenan.
Abi. Vallahi çok çirkin. Arabayı nardo gri yapayım da. Bu olmaz.
Baskılı.
Tam basarız, sıkıntı değil. Ama yani bilmiyorum.
Kanka bunu yaparız değil mi?
Yaparız canım, ne?
Tamam.
Bizim yapamayacağımız bir şey yok Allah'a çok şükür. Şunları falan vernikleri mernikleri zımparalanacak araba. Bu sıfıra getireceğiz. Folyonun altına gözükmeyecek. Bunları sökeceğiz.
Tamam.
Bu dursun. Buna gerek yok.
Bunları da kaplatacağız.
Şunlar
Ya da boyatacağız. Siyah yapacağız bunları.
kaplanmaz o. Şey, kaplanır o, boyanmaz.
Tamam.
Nikelaj boya tutmaz. Tavana dokunacak mıyız?
Tamam mı?
Tavan böyle kalacak mı? Yoksa bunların hepsi çıkacak. Her şey.
Bunlar kaldı. Şu değişecek zaten.
Şunlar da çıkacak.
Tamam.
Bunlar çıkacak. Hiçbir şey olmayacak arabada. Bunlar çıkacak.
Tamam.
Sil baştan zır çıplak kasa olacak araba. Bunlar çıkacak. Yazılar çıkacak.
Sen söker misin, biz söktürelim mi?
Ben her şeyi sökerim de şu tepedekilerin nasıl söküldüğünü bilmiyorum.
Onlar şeyli somun mu?
Onlar değil, şunlar.
Onlar da buradan alyanlı.
Ya siz bana sökün getirin abi. Ben daha az uğraştırayım sizi. Hem maliyet düşüreyim. Gerek yok. Zamandan da kazanalım. Şimdi son profil o mu? Nardo gri mi?
Evet. Parlak nardo.
O üzerine değişik çizimler olan nardo gri.
Evet.
Yani onun topograf olduğunu sen biliyorsun, o biliyor, ben biliyorum ama
Bir de offroadçular biliyor.
Yeterli.
offroadçılar biliyor mu?
Bilir.
Sıkılırsanız, ileride sökmek isterseniz lan bu kusmuk gibi oldu harbiden dediğinizde ben onu siyahla çalışayım, nardoyu yapayım. Sonra onu istediğinizde sökebileceğiniz hale getireyim. Basmayayım diye.
Üstüne bas, bas kes mi yapacağız üstüne?
Folyo yapayım direkt. Al şey siyahla keseyim. Basayım direkt. Yani ileride sıkılırsanız veya alan adam, örnek veriyorum arabayı sattınız. Alan adam dedi ki ya bu siyahlar ne kardeşim öyle dedi. Bunları sök dedi. Sadece onları sökebilelim.
Olabilir.
Öyle bir artı sağlayabilirim size. Onun dışında dediğim gibi şu vernik atı olan yerlerin hepsi zımparalanacak.
Zaten bir o kapı çok değil mi?
Evet, bu kapıda var, bir de bagajda var. Başka yerde yok araba. Arabanın yanında komple çizmişiz. Keşke hiç dağa bayıra sürmeden kaplasak hiçbir şey olmazdı. Ne kadar sürer? Sökmesi, takması, şu zımparası vesaire bütün işlerini biz yaparsak bu arabayı size bir haftada veririz. yedi günde. Zaten sökmesi bir gün sürer. Söktük, temizledik. Zımparasını yaptık, bir gün sürdü. O vernik atıklarını falan hallettik. Kaplaması üç gün sürer. Geri toplaması da bir gün sürse. Gerçi bunun temizliği memizliği var tabi, bunları dahil etmiyoruz. Zımparadan sonra bir gün, yıkandıktan sonra bir gün kuruyacak. Biz hava mava tutarız ama. yedi gün ya. Bir hafta net.
Anladım.
Onu gelince bir kuru kapalı logo var. Onu vuracağız şuraya.
Yani bütün krom aksesuarları kaplıyoruz. Arabayı nardo griye çeviriyoruz. Siyah olan yerler nardo. Kromlar siyah.
Harita çizgilerini sonradan mı ekliyoruz, baskıda mı yapacağız?
Sonra siz
Bu demir de çıkar mı abi aslında?
Vinç çıkar.
istediğinizde sökün onu zaten.
Alttan onun vidası var şurada.
Harita nereye kadar gelecek?
Kapıdan şuradan. Alttan hafif şöyle gelelim. Şu şekilde geliyor. Şu camda bitelim. Cama logolar gelecek.
Yani ortalama üç metre siyah folyo kullanacağız ekstra. Hadi onu ucuz bir folyodan kullanalım. Alt taraf kaliteli olsun. Çok önemli değil.
Onu biraz daha şöyle önden başlatsak olmuyor mu? Şuralardan falan şöyle.
Onun çizimini bir yapalım da tekrardan.
Aa.
O yaptığımız baskı çünkü çok nokta nokta. Onu iş yaparken de zorlaştırır. Onu bir daha bir baştan çizeceğiz olmaz.
Bildiğin define haritası gibi bir şey çiziyoruz yani aslında.
Aynen öyle. Bir de şuraya bir siyah sırt yaparız. Şu ikisinin arasında. Şu bölgeye.
Şurayı da yapacağız değil mi?
Aynen. Şöylece bir siyah sırt atarız oraya.
Evet. Çatlakları yapacağız.
Aynen.
Siz hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Anahtar teslim ben yapıyorum, ben teslim ediyorum. Tavanı yapmıyorum, şu anteni sen söküyorsun. Geri kalan her şeyi ben söküyorum.
Antep.
Kaportası, boyası, her şey bana ait. Haritası da bana ait. Normal şartlarda sekiz bin lira.
Anormal şartlarda.
Anormal şartlarda ne yazalım? iki.
Beş buçuk. Sizin için iki buçuk milyar silerim İsmail Bey.
Duydun mu?
Duydum. Herkes duydu Kenan.
Herkes duydu, sade biz değil.
Herkese o fiyata yapmam. Onu orada yayınlama yani. Öyle bir şey yok. Sadece bunu kaplamaya ben yedi milyar alırım. Kar, şeyini falan geç, kromunu muromunu.
İftarı yaptık. Anam ışık yandı. Evet, Cherokee bırakmak için Kenan'ın dükkana Murat önden gitti. Ben de şimdi Murat almaya gidiyorum. Kenan arabayı teslim edip geri döneceğiz. Bir hafta sonra da gelip alacağız. Arkadaşlar bir patlamalar çatlamalar duyuldu. Aa, Kenan geldi.
Geliyor. Bir daha şöyle bir acı.
Ya bir kanun nardo gri var be. Sen bir katalogdan beğenmişsin.
Yo, bunu sabah geldim aldım ben.
Ha diğerlerine baktın mı kataloglara?
Baktım da şunun biraz daha şey yap. Gloss yazıyor ya, parlak diye.
Hmm.
Ondan dolayı bundan seçtim. Yok, şunlar değil. Şu muydu lan? Şuydu galiba.
Bu kanka bu bu buydu.
Onlar metalik gri.
Şuydu değil mi?
Bu.
Ha, bir de koyusu
Aynen.
Demin de baktım.
var bak onun.
Bu iyi.
Şunda siyah daha canlı duracak. Reis.
Çizimi yaptın mı?
Çizimi yaptım. Seninle bir konuşalım. Onu gösterelim. Bu şekilde yapacağız.
Bitmiş halini gösterelim.
Bitmiş hali tam oturmadı ama şu, şu şekilde bir şey çıkacak yani. Şöyle.
Tamam.
Yani şuralara biraz daha gelecek. Şu şekilde. Bunu kaydı resim biraz da. Şöyle bakayım. Şöyle bir şey. Hatta biraz daha yük.
Bayağı aşağı kaydı.
Aynen öyle. Ya şu resimle ölçüyü tam tutturamıyorum.
Tamam tamam anladım anladım.
Şey olmadığı için, birebir ölçü olmadığı için.
Dur bak.
Anladım.
Hı hı.
O da yetişirse on beş güne gelecek.
Bunları mı çıkartıyorsun?
Bunlar çıkıyor, led far geliyor.
Ee, olur. Güzel bir fiyat söyle alayım hepsini.
Led'i tak lan.
Sıkıntı yok.
Yarın çarşamba günü Yoksun satışını alacağız bu arada.
Çıkalım bitirelim de şimdi. Led'i tak, led'i.
Ara.
Yedi? Yok kanka ya.
Yeni gelen led var ya.
Bunlar daha güzel. Bunlar daha çok tutuluyor.
<laughs>
<laughs> Boş ver sen onu.
Sıkıntı yok. Aldım.
Bunu şey gör.
Tamam, far var, çerçeve var, sinyal var.
Bak.
Aynen tamam.
Ya bak bu kadar bereketli bir dükkan bir daha denk gelmez. Adam var ya böyle balık yok. yirmi kere aradım, enayi yanıma geldi lan.
Enayi?
<laughs> Enayi.
Sitenin üstüne bir şey yapmayacaksın mı?
Ha onlar da mı yiyelim?
Sitenin üstüne yok yemem.
Dur şey de değişiyor bak, şu sunvizör var ya, onun da yenisi geldi. İstiyorsan şunu da al bak.
Neyleri?
Şu sunvizör var ya şeyin camın üstündeki.
Yalnız hesaplamadığımız bir şey
Bak.
O bende de
var.
Ha var mı?
var ya. Var var.
Onu değiştiriyorum.
Hesaplamadığımız şeye geliyorum. Biz bu arabanın tavanını nardo diye kaplamıyoruz.
Kaplamıyoruz.
Ya o şeritlerin yukarıya çıkmasının ne anlamı?
Yok, şuraya kadar çıkar mı sen şuraya? Camı şuraya kadar.
Aynalar orijinal aynası mı?
Ha oraya çıkacağım.
Tamam, buraya kadar yeter zaten.
Aynalar orijinal, onları da şey yapacağız.
Şuraya kadar yeter.
Şimdi geceye renk katma zamanı.
Kapının önünde yapmıyoruz. Efendi gidiyoruz. Apartmandan şikayet var.
Şikayet mi var?
Araba. Ben sana renk katacağım, sen merak etme. West Coast dayı, see you.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar.
Hüseyin Gazi Osman.
Kenan Komutan'ın dükkan yine elli altı. Şöyle yanaşsak
Benim araba yok mu?
dükkan içindedir.
Sprey boyalar.
Bayağı işlem yapılmış.
Ercan'ın orada.
Aracımız geldi. Gerekli eksiklikleri yapılmış. Kavlayan vernikli yerleri zımparalandı, macunlandı.
Muhtemel çarşamba günü araba. Pazartesi başlıyoruz. Üç gün.
Dodikler bitti. Tamam, pazartesi de gelirim. Diğer işleri hallederiz. Ben gidiyorum kanka.
Dayı Allah'a emanet.
Görüşürüz. Kenan Komutan'ın dükkanında sıradan bir gün daha. Aracımız kaplanmaya başladı.
Abi senin ismin neydi?
Şöyle bakalım. İsmail. Kapılarımız bitmiş. Çamurluğu kaplıyorlar. Güzel. Bu tarafta bir şey var mı? Yok. Nasıl gidiyor?
Çok iyi abi.
Çok aşırı iyi.
Aşırı iyi. Aynen öyle abi.
Hoş geldin Muratçım.
Hoş bulduk canım. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Çalışmaca.
Ne çalışıyorsun? Anlat bakalım.
Şu ölçüyü arabaya tutturacağız şimdi. Onunla uğraşıyorum. Tam birebir ölçü alalım. Biraz da payını verelim.
Evet, verelim.
Verelim canım.
Kemal Sunal'ın televizyon tamircisi vardı ya. <laughs> Televizyonu patlatıyordu. <laughs> Ben de aynı onun gibiyim. Evet verelim, kabloları bağlıyorum, patlıyor.
Verelim canım. seksen sekiz doksan. Camla beraber doksan.
Cama da atacak mısın baskıyı?
Yok, camı da keseceğiz de. Dur bakayım. Bunu tam nereden almamız lazım? Şuradan ta şuraya kadar çıkacak bu. Buralara kadar da gelecek. Yani kaç gelecek?
Fazla ölçtün yok, çok yukarı gitti.
Şöyle mi?
Bir de orayı ha, hafiften bir pay bırak, bir şey olmaz. Tamam, yeterli, iyi.
seksen dört, seksen beş ile seksen dört, seksen beş civarı bir şey. Yukarıdan, tam yukarıdan ölçtüğümüzde böyle geliyor. Bunu biz genişlik seksen sekiz dedik. Genişlik doksan diyelim. Yükseklik seksen beş diyelim dayı.